Ege Telgraf Televizyonu'ndan mutlu günler sevgili seyirciler. Hayatın İçinden programımızın ikinci bölümüyle tekrar sizlerle birlikteyiz. Evet, bugün 4 Şubat Dünya Kanser Günü. Bu konuyla ilgili konuşacağız ama çok güzel bir dernek var. Bu derneğin çalışmalarını sizlerle paylaşacağız. Yaşa Çocuk Derneği Yönetim Kurulu Başkanı, evet, onkoloji çocukları yararına çok güzel bir çalışma yapıyorlar. Selma Özdemir bizlerle birlikte. Hoş geldiniz.
Merhaba İlkay Hanım. Çok teşekkürler davetiniz için bu anlamlı günde.
Çok teşekkürler. İyi misiniz?
Çok teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Sağ olun. Sizler de iyisiniz.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Evet, onkoloji çocukları yararına gerçekten çok güzel çalışmalara imza atıyorsunuz. Güzel çalışmaları, projeleri hayata geçiriyorsunuz. İsterseniz Yaşa Çocuk Derneği'nin biraz geçmişine gidelim. Kurma fikri nasıl doğdu?
Kurma fikri sağ olsun Tepecik'teyken, ben Tepecik'te hastane sınıf öğretmeniydim. Tepecik'teyken gelen yardımlar üzerine oradaki sorumlu hemşire bir dernek kurmamızı söyledi. Ben de bilmediğim bir şeydi. Hemen sağ olsun Ali hocama başvurdum. Tüzüğümüzü hazırladı. Oradan gönüllü anneleri aldık. Bu işe destek veren anneleri.
Hı hı.
Arkadaşlarımı çevreme aldım, toparladım ve başladık.
Oh ne güzel. İyi ki de başlamışsınız. Çünkü çok güzel çalışmalar izleyicilerimizle paylaşacağız.
Evet.
Evet, kanserle mücadele eden çocuklar ve aileleri için çok güzel destekler sağlıyorsunuz. Derneğinizin en önemli faaliyetleri tabii ki çocuklar ve anneleri için. Bu konuyla ilgili neler söylersiniz?
Şimdi öncelikle anneleri ele alıyorum ben. Çocuklar zaten doktorlar onları bir şekilde tedavi ediyorlar ve kanser yenilemeyen bir hastalık değil.
Doğru.
Yeter ki kişi buna dirayetli olsun ve ben bunun üstesinden geleceğim desin. Tabii ki. Ama anneler maalesef haklılar da çünkü ellerindeki şey çocuk.
Tabii.
Çok hızlı demoralize oluyorlar ve onları nasıl hayata bağlarız, o çocukları nasıl fayda sağlarlar? Hep bunun için mücadele ettik. 3 anneye okuma yazmaya geçirdik Halk Eğitim kanalıyla ve onların belge almasını sağladık, ehliyet almasını sağladık, yaşama bağladık.
Oo, çok güzel.
Evet, gerçekten çok güzel oldu ve onları belli başlı travma psikologlarıyla gerek Zoom'dan gerek birebir çalışmalarla Normal yaşama döndürmeye gayret ettik.
Evet, hem okuma yazma, hem ehliyet, hem de psikolojik destek. Zaten onu soracaktım. Çünkü tedavi sürecindeki çocukların da aslında psikolojilerini korumak çok önemli. Evet, annelere yönelik yapılan çalışmalar var ama çocuklara yönelik de var bildiğim kadarıyla, değil mi?
Evet,
Çocukların moralleri, evet.
çocuklara da yönelik var. Onlara ne yapıyoruz? Belli dönemlerde etkinlikler yaparak onların hastanede kalış sürelerini daha hareketli hale getirebiliyoruz.
Evet.
Yataktan çıkmalarını sağlıyoruz. Hastane okullarıyla onların gene günlük, saatlik, anlık yaşamlarında değişiklik sağlıyoruz. Şimdi şehir hastanesi için başhekimimizin talebi vardı. Çünkü ben orada şehir hastanesinde öğretmenken durmadan oyun odası, oyun odası dedim.
Hı hı.
3 kata oyun odası dedi.
Ay, evet.
Pazartesi günü eşyaları gitti. Çarşamba günü kurulumu yapılacak. Ve orası da çok güzel olacak. Çocuklara bir moral park istasyon şekliyle.
Aa, çok güzel. Evet, geçtiğimiz Ocak ayında Ali hocamız da program gerçekleştirdiğimizde aynı şeyi söyledi. Bitirme aşamasındayız dedi. Demek ki bitti.
Evet.
Şimdi artık çocuklar o oyun odalarıyla buluşabilecek.
Evet. Evet, bize bu konuda destek veren herkese sonsuz teşekkürler. Bize inandılar ve güvendiler.
Evet, biz de...
Ve çocuklarımız yani bu konuda çok rahat edecekler. O hastanede yatak ve televizyon bağımlılığından kurtulup kendilerini farklı bir alana, çocukluklarına geri döndürecekler.
Evet. Evet. Bir an olsun o sıkıntıdan kurtulmak çok önemli.
Kurtulacaklar, evet.
Peki gönüllüler dedik. Evet, burada bağışçılar çok önemli. Bağışçılar ve gönüllüler sizinle nasıl bir işbirliği içinde oluyorlar?
Şimdi biz belli dönemlerde neye ihtiyacımız varsa onları söylüyoruz.
Evet.
Instagram sitesinden bizi takip etsinler. Instagram sitesinde neye ihtiyacımız varsa söylüyoruz. Hesabımız, banka hesap numaramız Ziraat Bankası'nda var.
Evet, yönetmenimizden rica edersek hemen şimdi belki altta verebilecek.
Oraya dilediği şekilde yatırabilirler. 5 lira, 10 lira, 1 lira hiç önemli değil.
Hiç önemli değil, değil mi? Büyüye büyüye daha oluyor çünkü onlar.
Evet, evet. Yani 10 kişi 1 lira gönderse 10 lira olur. 100 kişi gönderse 100 lira olur ve çok önemli.
Doğru, haklısınız. Haklısınız.
Hani bir çocuğun bir tek ilaç parasına destek olur veya bir oyuncak parasına destek olur. Gerçekten çok önemli. Ve şimdiden katkı verecek herkese çok teşekkür ederiz.
Evet, buradan bağışçılara, gönüllülere bir kez daha seslenmiş olalım. Yaşa Çocuk Derneği'nin Instagram hesabını takip edebilirsiniz. Orada zaten ne ihtiyaçları varsa onlar orada paylaşılabiliyor ve tabii ki yapılan çalışmalar, projeler de orada paylaşılıyor. Yani verdiğiniz o bağışın nereye gittiğini görebiliyorsunuz, değil mi? Bu çok önemli çünkü.
Evet, evet.
Ve yönetmenim de biraz önce hemen altta verdi. Ziraat Bankası IBAN hesabına yatırabilirsiniz sevgili seyirciler. Evet, gerçekten onkoloji çocuklarına, ailelerine destek olabilmek çok önemli. Çünkü hani siz evet oyun odaları, oyuncaklar diyorsunuz ya da çocuklara kitaplar, birçok şeyleri hediye ediyorsunuz ve bununla birlikte derneğinizin alt kısmında da Burada konaklayan aileler için aslında birçok ihtiyaçlarını giderecek olan malzemeler var.
Malzeme var.
Hani tabaktan tutun da giyime kadar her şey var, öyle değil mi?
Evet, evet.
Bu da bağışçılar sayesinde.
Şimdi iki koli de İzmirliler Derneği ile işbirliğiyle Adana'ya depremzedelere gidecek.
Çok güzel gerçekten. Standlar da açıyorsunuz bu arada.
Standlar da açıyoruz. Evet, kendimizi tanıtmak için 5 yıllık bir derneğiz sonuçta.
Evet.
Yani öyle geçmişimiz çok büyük, çok uzun değil. 5 yıllık bir derneğiz.
Ama çok güzel işlere imza atıyorsunuz.
Ama evet, hep birlikte çok güzel şeylere imza attığımızı düşünüyoruz.
Tabii ortak hani sivil toplum kuruluşlarıyla beraber de çalışabilmek çok önemli. Biraz önce vermiş olduğunuz örnek de tabii ki.
Evet.
Hani tek başına gitmiyorsunuz. Çünkü hani çocukların yüzünü güldürmek için çıktığınız yolda bir bakıyorsunuz ki arkanızda dev bir ekip var, değil mi? Bu çok önemli çünkü.
Şimdi ayın 15'inde bar psikoloğunu getirecek İzmir İmbat Lions Kulübü bizim yararımıza.
Oo, çok güzel.
Oradan elde edilecek gelirle eksik oyuncaklarımızı tamamlayacağız.
Evet, bu çok güzel.
Oyun odasında gerçekten çok güzel. Bekleriz.
İnşallah biz de gelmek isteriz. Tabii ki sevgili seyircilerimiz de sizin Instagram hesabınızı takip ederlerse oradan haberleri alabilirler.
Evet.
Peki çocukluk çağı kanseriyle ilgili toplumda büyük bir eksiklik var aslında.
Çok.
Yanlış bilinen ya da farkında olunmayan çok önemli konular var. Bununla ilgili neler söylersiniz? Sizin gözlemleriniz nedir?
Şimdi birincisi beslenme ki çok önemli.
Evet.
İkincisi bana bir şey olmaz dememe. Her an herkese bir şey olabilir.
Ah, ah, ah. Değil mi? Doğru söylüyorsunuz.
Evet. Üçüncüsü korkmadan kan bağışına gitme ve ilik kök hücre naklini korkmadan donör olabilme, verebilme.
Evet.
Acıtıyor, şu bu değil, çok basit bir işlemle ve bunu ne olur 50 yaşına kadar herkesin yapabilmesi. Hani buradan umarım bir duyuru olur, bir çağrı olur, bir ses olur ve daha çok gelir.
Evet. İnşallah. Evet.
Bu arada lütfen herkesin hazır gıdalardan uzak, fast food'dan uzak ve ağır yağlı yiyeceklerden uzak durması.
Evet. Evet, beslenme çok önemli.
Sağlıklı beslenme, evet.
Evet, yaşam tarzımızı hakikaten değiştirmemiz lazım ve her yaş grubuna göre aslında beslenmek tabii ki çok önemli.
Değiştirmek çok önemli.
Bir bakıyoruz burada anne babalara da aslında seslenmemiz lazım.
Tabii.
Ebeveynlere de seslenmemiz lazım. Markete gittikleri zaman çocuk bu. Her şey isteyebilir ama sağlığı açısından almamak gerekir. Değil mi? Belki de evde ona benzer kendimiz bir şeyler yapabiliriz.
Kesin.
Hani hep chips diyoruz ama bir patatesten de chips yapılabiliyor.
Yapılabilir.
Yani bunu da unutmamak lazım aslında.
Tabii.
Çünkü gerçekten sağlık çok önemli, beslenme çok önemli.
Çok önemli.
Evet, kanser tedavisi gören, hani biraz önce dedik ya anneler için de hani bir eğitim, okuma yazma eğitimi ya da ehliyet gibi eğitimler düzenliyorsunuz. Peki kanser tedavisi gören çocukları için de bir eğitim ya da sosyal yaşam anlamında ne gibi çalışmalara imza atıyorsunuz?
Şöyle, benim bir planım var o konuda. Güzel bir şeye değindiniz ve çok istiyorum.
Ay.
İlk gelip de teşhisi konduğu anda hemen bir el kitapçığı verilip bu onkoloji nedir, çocuğunuzun hastalığı nedir, ne kadar, kaç gün yatması gerekiyor, ne giyecek, ne yiyecek, ne içecek, hangi aşamalardan geçecek?
Evet.
Hani hastalığın, evet, hastalığın alfabesi gibi bir el kitabı, bir broşür tarzında bir şey.
Bilgilendirme el kitapçığı. Doğru.
Hani 7-8 sayfalık bir kitapçık ve onu alıp okudukları zaman hem rahatlayacaklar, bir bilinmezden kurtulacaklar, hem de neyle karşılaşacaklarını, neyle yüzleşeceklerini öğrenecekler. Bu arada onların pek çok hakları var ama hiç kimse haklarını bilmiyor.
Evet. Doğru, doğru.
Evet, hem sosyal hizmet hakları var, devletten yardım alabiliyorlar. <clears throat> Hem yurt dışı ilaçları nasıl getirebilirler? Hiç kimse bunları bilmiyor.
Aa, evet. Ya bunu öğrenmek için o zaman yine size başvurabilirler.
Bize başvurabilirler.
Yani en azından biz de programımız aracılığıyla duyurmuş olalım.
Evet, sağlık hukuku avukatımız var. Bu konuda çok bilgili. O konuda biz de ondan destek alıyoruz.
Yani haklarını öğrenmek için bile size başvurabilirler. Yani hani bağışçılar, gönüllüler evet diyoruz sizi takip etsinler, bilgi edinsinler ama bu durumla karşı karşıya kalan kişiler de size ulaşsınlar.
Tabii. Tabii ki.
Çaresizler, ne yapacaklarını bilmiyorlar.
Bilmiyor.
Belki o anda düşünülmüyor. Sizinle iletişime geçtikleri zaman siz onları gereken yerlere, örnek veriyorum işte avukatsa avukata yönlendiriyorsunuz. Haklarını bilmesi konusunda.
Sosyal hizmet uzmanlarına yönlendiriyoruz.
Evet.
Aile sosyal politikalara yönlendiriyoruz gibi.
Aa, çok güzel. Evet, bu da tabii ki çok önemli.
Tabii.
Peki Yaşa Çocuk Derneği'nin 5 yıllık süreç içerisinde gerçekten çok güzel çalışmaları, projeleri oldu. Hiç böyle unutamadığınız bir proje var mı? Çok etkilendiğiniz bir proje var mı?
Var. Yani bir değil birkaç tane var.
Aa, paylaşalım, evet.
Bir çocuğumuz gelmişti. Dediler ki 4. evre çok zor ve çok şükür şimdi çalışıyor.
Aa, çok güzel.
Evet, gene bir başka hiçbir zaman için, hiçbir zaman için gene bir başka oğlumuz vardı.
Umutsuz olmamak lazım aslında. Buradan onu anlıyoruz.
O da Balçova'da bir Anadolu Lisesi'nde okuyordu. Vecdi Gönül'de. Ve İngilizceyi çok seviyordu. Ben de ona yardım ediyordum. Ben İngilizce alanında okuyacağım. Ben İngilizce alanında okuyacağım. İkinci tekrarda. Ailede umutsuzdu. Önce grafik tasarımı kazandı.
Ay çok güzel.
Dondurdu, bir yıl okudu, dondurdu. Ondan sonra karşılıklı yabancı dilleri kazandı ve İngilizce öğretmenliği yapıyor şu anda.
Ay ne güzel, çok güzel. Yani bunları görmek bile gerçekten çok önemli, gurur verici. Aslında şuradan şu mesajı çıkartabiliriz. Hani biraz önce söyledim ya, umutsuz olmamak lazım diye.
Katiyetle inanmak.
Evet, inanmak çok önemli. Yani evet, iyileşeceğim. Sen bu durumla karşılaştın ya da aile, evet çocuğum bu durumla karşılaştı ama iyileşecek. Bu zorlukları aşacağız, değil mi? Ve birlikte hareket edebilmek çok önemli.
Evet. Gene bir kızımız vardı, sıkıntılıydı.
Evet.
Şu anda 2 yaşında bir kızı var.
Ay çok güzel, çok güzel. Allah nerede varsa hakikaten şifa versin diyoruz, sağlık versin diyoruz. Peki önümüzdeki günler içerisinde yapmayı planladığınız projeleriniz var mı? Biraz da o projeleri izleyicilerimize paylaşalım.
Var. Nisan ayında iyileşmiş çocuklarımızı Ankara'ya götüreceğiz.
Aa, çok güzel.
Atalarıyla buluşturacağız. O hakikaten böyle düşündükçe gözlerimi yaşartıyor.
Evet, gerçekten çok önemli.
Çok.
İnşallah, inşallah. Peki bunun dışında var mı projeniz? Bu Nisan'daki 23 Nisan çocuklara evet özel bir atalarıyla bulaş.
Evet, çocuklara özel, iyileşmiş çocuklara 23 Nisan'da gene bir etkinliğimiz var. Onun dışında oyun odaları kurulduktan sonra çocuk koridorlarını, oyun odaları kurulduktan sonra çocuk koridorlarını da canlandırmak istiyoruz. İnşallah ona da gücümüz yeter, başarırız.
Bunun için ne gibi çalışmalar lazım?
Bunun için tabii hem boya lazım, hem yapışkan stickerlar lazım.
Onu da duyurmuş olalım en azından.
Renkli, hani mikiler.
Belki almak isteyen sevgili seyircilerimiz olur.
Ah, ah ne kadar güzel olur, ne kadar güzel olur.
Evet. <laughs> Evet.
Masal kahramanları, stickerlar onlarla. Çünkü her katta 3 kanat var, toplam 9 kanat hani çocuk koridoru. Onları canlandırmak istiyoruz. Hani dümdüz sapsarı bir koridor olmasın, renkli bıcır bıcır hareketli bir koridor olsun.
Olmasın. O çocukların dünyasındaki kahramanları aslında.
Evet, kahramanlar, evet.
Evet. Çok güzel.
Onlarla canlansın istiyoruz.
O zaman buradan izleyicilerimize de bu mesajı vermiş olalım. Eğer hani böyle bir katkıda bulunmak isterlerse, çünkü fazla da bütçeye dokunmaz aslında, değil mi?
İnşallah, evet. Dokunmaz tabii ama onları neşelendirir, o çocukları mutlu eder.
Evet. Hatta gelip kendileri bile yapabilirler, öyle değil mi?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Belki birçok kişi ay ben geleyim de hani benim de katkım olsun diyebilir. Bu da bir gönüllülük aslında.
Çok mutlu oluruz. Tabii.
Peki derneğinize gönüllü olmak isteyenler ne yapsınlar? Nasıl sizinle iletişime geçsinler?
Instagram sitesinden başvurabilirler. Oraya yazabilirler.
Hı hı.
Bu konuda Songül Hanım ilgileniyor ve bizlere duyuruyor. Biz önce gönüllü olarak alıyoruz.
Evet.
Daha sonra da genel kuruldan sonra da üye olarak alıyoruz.
Aa, çok güzel. Çünkü bildiğim kadarıyla sizin hani her etkinlikte bir bakıyorum Çeşme'de festivaldesiniz, bir bakıyorum Torbalı'da festivaldesiniz.
Evet.
Çünkü orada standlar açıyorsunuz ve orada satışını yaptığınız ürünlerin geliriyle onkoloji çocuklarına destek oluyorsunuz.
Evet.
Ve standlarda da gönüllü olarak çalışmak isteyen gençler oluyor, öyle değil mi?
Süper olur. Süper olur. Şimdi bizim bir projemiz daha var.
Hı hı.
İçimize gençleri alıp onları eğitmek. Çünkü artık belli bir yaşa geldik. Hani biz belli bir yere kadar ama o gençler de bu bilince ulaşsınlar.
Bayrağı onlar götürsün.
Bayrağı onlar devralsınlar ve farkındalık uyansın.
<laughs> Evet, evet, doğru, doğru. Ve sadece hani lise ya da üniversite öğrencileri değil, aslında ortaokul öğrencilerinin de bu tür çalışmaların içinde olması lazım. Hani kardeşlerinin, arkadaşlarının bu hastalıkla karşı karşıya kaldığını bildikleri için onların belki desteği de çok önemli olur.
Evet.
Bir pozitif yönde bir artıdır aslında, öyle değil mi?
Çok. Tabii, tabii.
Bunu da unutmamak lazım.
Kesinlikle.
Evet. Peki son olarak neler söylemek istersiniz sevgili seyircilerimize?
Şöyle, kanserden korkulmaması gerektiğini, evet tabii ki bir grip değil ama korkulmaması gerekiyor ve bilinçle yaklaşınca ilk andan itibaren çok büyük bir destek sağlanıyor.
Evet. Evet.
Olumlu bir destek sağlanıyor. Bu süre içinde vay ben hasta oldum, ümitsizliğe kapıldım, ben öleceğim değil. Ben bu hastalığın nasıl üstesinden gelirim, nereden yardım bulabilirim, nasıl düzgün beslenip nasıl kendimi motive ederim derlerse gerçekten çok önemli.
Evet. Evet. Bu çok önemli. Evet.
Aynı verem gibi, verem eskiden öldürücü değil miydi?
Evet, doğru söylüyorsunuz.
Şu anda kanser ve ben inanıyorum ki ona da bir çare bulunacak.
Doğru. Evet, beslenme, beslenme, beslenme. Aslında belki en önemli temellerden bir tanesi bu. İşte bugün de 4 Şubat Dünya Kanser Günü'nde bir farkındalık yaratabildiysek sevgili seyircilerimize, bir mesaj iletebildiysek bu çok önemli.
Evet, kanser günü.
Size de çok teşekkür ediyoruz yapmış olduğunuz çalışmalardan ötürü ve bugünün anısına gazetemizi size armağan ediyoruz.
Gerçekten. Ben teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
4 Şubat, evet, biz teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun, iyi ki varsınız. Çalışmalarınızı her zaman biz de desteklemeye devam edeceğiz.
Çok teşekkürler İlkay Hanım. Ege Telgraf ailesi olarak sizler de iyi ki varsınız ve her zaman yanımızdasınız. Sağ olun. Sizler sesimizi duyurduğunuz müddetçe biz daha kolay işlerimizi halledeceğiz.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. İyi ki varsınız siz de.
Sağ olun. Sağ olun.
Evet sevgili seyircilerimiz, Yaşa Çocuk Derneği Yönetim Kurulu Başkanımız Selma Özdemir bizlerle birlikteydi. Onkoloji çocukları yararına yapmış oldukları o güzel çalışmaları bizlerle paylaştılar. Evet, Instagram sayfasından Yaşa Çocuk Derneği'ni takip ederseniz oradan birçok haberleri alabilirsiniz. Yapılan projeleri, yapılacak olan projeleri destekte bulunabilirsiniz sevgili seyirciler. Evet, yayında ve yapımda emeği geçen tüm arkadaşlarım adına mutlu ve sağlıklı günler diliyorum efendim. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.